Gel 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 gel. Geri gel Ömer. Ömer geri gel. Sen gel, sen gel Ömer, sen gel. Ömer. Geliyorlar mı? Gel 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 gel. Aman. Hadi git bir yanlarına. Yürüyene bir yanlarına. Sana nasıl geliyorlardı? Selamünaleyküm arkadaşlar bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Hayır sakın bak. Zararını vermeye kalkma, çağır gelin de. Sen otur yanına çöm, onlar gelir. Yok, pas vermedin onlara. Arkadaşlar bunların hepsi bir tane köpek. Bunun adı bunlar buradaki Nurgül halanın köpeği. Hemen. Ama çok güzelsiniz ve çoksunuz. 2, 4, 6 tane. Zeynep ablam arkadaşlar geldiğinde köpeklere şey almıştı. Böyle ara köpeklerine. Ömer çekil annem. Çekil, bununla onlara zarar verirsin. Gel. İşte bu köpek mamasının hepsine verin diye söylemişti. Ben de Nurgül halaya getirdim. Bir çuvalını verdim arkadaşlar köpekleri doyur diye. Bilmiyorum, inşallah veriyordur. Ben getirdim verdim. Benim emanetim üzerimden gitti. Biz nereye gidiyoruz? Annem orada görüyorsunuz. Ömer'in de traktörünü aldım. Yüksel'i de okula bıraktım geldim arkadaşlar. Bunlar ilk günlerimiz biraz meşakkatli olacak, zor olacak günlerimiz tabii ki de. Anne getiremiyorsan koy da ben götüreyim. Ben de Ömer burada oynasın diye şey götürüyorum. Traktörümüzü. Burada bizim şey vardı arkadaşlar. İneklerimizin tersi vardı. Buraya sermiştik. Yufka. Tamam. Ama burası da iyi. Pek mi dikenli? Yufka ekmek yapımında tandırımıza yakacağımız şeyimiz burada arkadaşlar. Onu toplamaya geldik buraya. Bugün aslında benim niyetim annemgile gitmekti. Artık yarına kısmet. Bugün burayı bitirelim, tasası gitsin. Üf, vallahi yordu. Gel oğlum, önce seni bir geçirin buradan. Gel. Çantamı da aldım şöyle. Ömer'in ihtiyacı olur diye. Fazla durmayız belki ama. Hemen şöyle evlerimizin arkası yakın zaten. Bir dakikalık mesafe. Diken onlar, sakın dokunma eline. Elini çek, eline batacak. Heh, gel. Donuna mı battı? <laughs> Tut benden. Önce seni geçirim. Bak babaannen de oradan geliyor.
Nasıl geçeceğiz arkadaş? Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Hoppa korkma annem. Kendim düşerim, seni düşürmem. Seni yola çıkarttım. Babaannenle gidelim o tarafa. Yoruldum. Traktörün de ağır ya Ömer.
Traktör al.
He.
Traktör al al.
Bas giydim.
Anne ben nasıl dedi?
He sen dur burada. Onu ben hemen alayım gelim. Annem çuvallarımızı getiriyor. Hayır sen gelme. Geri sen de geçirmeyin buradan oğlum, gelme düşersin. Bugün hava çok soğuk. Ceketlerimizi, montlarımızı giyindik. Çocuklarımı sıkı sıkı giydirdim. Yüksel'i giydirdim. Ceketini, çorabını. Dur geliyorum. Soluk soluğa kaldım. Yordu beni şu. Geliyorum. Ha, diken battı Ömer ayaklarıma. Getiriyorum, getiriyorum. Adamlar alır mı? Vermem adamlar. Ana hap istemedim bir daha ama. Tüh. Vallahi unuttum. Getirim gelin mi? Buradan ne kadar dolduracak? 20 torba. Şunlar arkadaşlar. Bir burası var. Şuranın da bu yıl şeylerini kaldırdık arkadaşlar. Altının gübrelerini. Burada koyunlarımız yatmıştı. Burayı da götürmüştük evimize. Bunlar da süpürge mi ki?
Yok, bağlar dolu da ondan.
Ha.
Kokan ottan. Onu ben pek severim onun kokusunu. Üzüm otu bunlar.
Allah Allah.
Üzümler yiteceği vakit böyle olur şey, çiçek açar.
Ha.
Evet.
Böyle şeylerle biz de şey yapardık. Toka. Kafamıza dikenlerden. Saçımıza takardık, çıkmazdı.
Dikenlere bak.
Ömer senin ayakkabıların açık annem. Git sen orada traktör sür bak.
Oyna.
Senin alanın oyun alanı, bu taraflar hep ot.
Temiz yerde oyna sen. Temiz.
Ah, Ömer sürüp geldim arkadaşlar. Bu tarafa da beni yordu.
Arabasına geldim ama yorulduk bayağı.
İş görmeden yorulduk. Şu süpürge ama bak oradaki. Koca süpürge olmuş.
Vallahi mı?
İşte baksana yeşil süpürgeye.
Ha, iyi.
Kibarca süpürge olur onlar. Kim vefat etmiş.
Ama.
Ne botu? Ama bu ne botu?
Niye bu hani? Ne sıçmış?
Ulan
Orada sıçmış bak.
Aman nasıl tripod buldum Ömer. <laughs> Vallahi burada duruyor ha. Ebediyen düşmez.
Hepsi. Ay ben gittim.
Aman düşme.
Evet canlar, bizim mumbalı çalışma devam ediyor. Sele veriliyor. O yüzden bir sessizlik çöktü.
Anne baba.
Selamünaleyküm seyircilerim. Görünüyor mu? Ekmek yapacak. Bundan da ekmeğimizin altına saçacak.
Bebe dostum. Baba. Baba. Dostum. Dostum. Tam bir.
Eldivenim tersi sağ elimin değilmiş, sol elimmiş.
Ha?
Bop.
Bir daha varmış da sol elimmiş.
Bop.
Eldiven mi?
Bop.
He.
Bop. Bop. Anne.
Anne.
Al.
Ama elin değme. Pis bu pis. İn aşağıya hadi.
Bop bop bop.
İşte elin değme, o yüzden bop olduğu için değme.
Bop bop.
Var ya yemeğe ne kadar karınca var burada biliyor musun?
Bak. Anne.
Aa, değme ona. Ana video koydum Ömer. Abo. Bozuyorsun sen ama benim işlerimi. Ben koydum bunu buraya değil mi? Tamam hadi gel.
Bu
Sürme o zaman telefon gider. Bak hele. Şu iplerle bir ev yap burada. Gel hele yanıma. Gel hele Ömer. Şu ipler var ya. Bunları bir topla bakayım. Bu nereden geliyormuş böyle ya?
nereye?
Hadi bir topla. Arkadaşlar ufak bir kaza yaşadık. Ömer telefonu götürüyordu. Geri vazgeçti.
Ters yaptı.
Ne oldu?
Ben yaparım.
Anne
Bırak bırak ben yaparım. Sen öyle ağızdan aç değil bana.
Ah.
Dur
Gitme.
Bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Ne olsun.
Bittim var ya vırgıttım. Neden oldu, soğuktan mı oldu bilmiyorum.
Ay Ömer, traktöre değil mi annem? Orada telefonumuz var. Tripod'da telefon şey arkadaşlar, Ömer'in traktörü.
Ben şey çektim. Ben şey çektim.
Hayır hayır çekme, hayır o bizi çekmiyor.
Diyeme Ömer'im diyeme diyeme annem diyeme.
Sen neye bak? Şu an kamera kapalı biliyor musun? Ellerin kamerada.
Adı.
Biz görünüyor mu?
Gel gel. Şu. Adı. Adı. Adalet. Şu
Ömer bu videoyu çekmemek daha karlı.
Adalet.
Düşürürsen ağlarım. Bir.
Baba.
Baba tamam annem yeter, teşekkür ederim. Seni yerim ben.
Ben şey çektim çektim.
Sen hadi traktörünü sür hadi. Biz buraları dolduralım arkadaşlar. Telefonumu da kaldırayım annem.
Anne. Anne.
Annem.
Anne.
Ömer bize bakmayacak şeyi.
Baba.
Kamera vurun.
Canlar biz şöyle doldurduk. Burada 2, 4, 6, 7 tane var. Burada 7 tane.
Nerede burada?
21.
19.
Orada kaç?
2. 12.
Ha tamam 12. Ben orada daha çok sanıyordum. 14 dediydin sanki, yanlışını var ki. Kuva orada bebek arabasında hala. Nurgül halayı da çağırdık arkadaşlar. O da buradan ekmeğini doldursun diye. Şöyle sadece üst yüzeyini aldık bu arada. Şu gördüğünüz siyahlıklar bunlar hala yaş. Ekmeğe yanmaz. Size süpürge dediğim de şuydu. Hani bahçemiz süpürüyor ya, o bu süpürge işte. Bunu alırsınız sonra bağlarsınız. Normalde bahçelerde yetişir. Buranın tersiyle burada da yetişmiş. Abam bu neydi kız? Vallahi karaböğü. Görüyor musunuz arkadaşlar? İyi ki de gördüm vallahi. Soksan etsen beni. Kocaman şey var burada, örümcek öyle. Yo. Şurada da devam var arkadaşlar. O taraftakiler orada. Örümceği orada bıraktık, geldik bu tarafa doğru. Burada da 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane burada. He, 7 de orada 20 olmuş. Ben buraya 14 dedin sanıyordum. Bu şekilde arkadaşlar. Buranın da şöyle yine dış yüzeyini aldık. Üst kısmının şuralarını pek almadık. Taşlı buralar. Tandır doldurur diye. Gidelim mi?
Halam beraber gidelim geri.
Ha ne mi? Yapacak mı hala daha?
O kadar.
Bunlar da Nurgül halam yapıyor arkadaşlar bu taraftan.
Soğuk iyi de olursun.
Torunu oğlu. <laughs> Ha, annem doğruya otura düştü. Yoruldu o da yazık.
Ben bilim aynı.
Yoruldu.
O bilarisi olmasa buralar hep tırmanlar giderik de olmuyor işte. At batsın. Geçmiyor da. Çok susadık arkadaşlar. Eve doğru gideceğiz. Yüksel'in saati geliyor. Bir patates kızartırım ona. Beslenmesini orada yaptıracağım öğle arasını. Hasan Gül olsa onlara getirtirir götürtürüm. Annem. Sen ne diyorsun pamuğum? Eve mi gidelim? Ben kurban oğlum tamam. Tamam tamam. Gidelim abine beslenme hazırlayalım. Ben gittim. Abim doyurum gelin.
Götürmedin mi de beslenmesini?
Onu hinci yiyorlarmış birinci dersten sonra.
Bir daha götür.
He öğle arasında bir daha olacakmış. Hasan Gül olursa onlarla salarım öğlenleri.
Yok olmaz ki. Başka zaman olur.
He. Normalde eve geleceğimiş çocuk yiyip geri gideceğimiş de tek 40 dakika ne kadar itecek ki? Gelmez gitmez bir de yürüyerek gideceğim. Bugün hiç imkansız. O yüzden orada karnını doyururum. Rahime de öyle yapacak. Arkadaşım Rahime ikimiz öyle yapacağız bugün. Burası bizim Çamlık diye adlandırdığımız tepemiz. Çanak da derler. Şu yukarıda çanak varmışmış eskiden. Televizyondan çektiği çanak. Hani anten deriz ya, çanak derler işte bizim buralarda. O kulübenin içinde televizyondan çektiği şey varmışmış. Dış kısmında pardon. O yüzden bu tepenin adı Çanan Tepesi derler buraya. Ama şurası da hep çamlık görüyorsunuz. Şu taşlar da buraya döküldüğü için buraya da çöplük deniliyor aşağı tarafına da. Şuralar hep taş. Molozları buraya döküyorlar arkadaşlar. Bu şekilde. Buranın yeşillendirmesi güzel. Zarar veren olmadığı sürece buraya inekten falan tıkıyorlar bazen. O zaman da bilmiyorum zarar görüyorum görmüyorum ama bu şekilde. Biz koyunlarımızı yayarken hep bu hizada yayardık. Hiç ileriye ya da bu tarafa şey yapmazdık, zarar verecek diye götürmezdik iç tarafına doğru. İki kişi beklerdi. Oralarda güder gelirdik. Şu karşı taraf Gülağaç. Şurası.
Şunlara mı?
Şura.
Yasaklı.
Evet.
Dur onlara
Bu şekilde canlar, videomuzun devamında görüşürüz diyelim. Ben bir oturacağım. Artık mecalim de kalmadı gibi. Aman Belinay korkma, köpek var arkanda. Arkadaşlar biz okula geldik. Yani ben geldim.
Okulu aldım.
Gelirken de Fatma abla ile Rabia abla denk geldi. Sağ olsun onlar getirdiler beni gelirken motorlarıyla. Yürüyerek gelecektim. Hasan Gül yok bugün. Ondan sonra da buraya da geldim. Ayaz da çıkmış. Biliyorsunuz ki Nail eniştemgil, ha size söylemedim. Nail eniştemgil bugün doktora doğru gittiler. Öğle arasında gelip çocuklara beslenmesi için eve götürmek gerekiyormuş. Ben de evimiz uzak, yürüyerek götürmek istemedim.
Cansu ben zaten hiç bir okula başladığımdan beri gitmiyorum ki eve.
Ne ama yorulursunuz oğlum.
Öğlen araları.
Sizin evde uzak, bizim evde uzak. Ondan sonra Yüksel çiğ köfte yemeye götürüyordum. Ayaz'ı da aradım buldum. Gel sen de götüreceğim diye. Bu adamı da aldım.
Nasıl aradın?
Bu tosuncuğuma da ısmarladım.
Onun telefonu var mı da?
Yok yani baktım gözümden ikinizi de buldum. Rahim arkadaşım var arkadaşlar. O da yanımda, hep beraber çiğ köftemizi aldık. Buraya geldik. Çocuklar karnını doyuruyor. Sizin dersinize de 5 dakika kaldı çocuklar. Sonra bunları koyup eve gideceğiz arkadaşlar. Öyle. Ömer evde annemin yanında.
Öyle canlar. Canlar ben okuldan geldim. Ondan sonra da Rahime ile beraber geldik. Annem de biber topluyorum. Şu an eşlik gideceğim. Bir su getireceğim önce anneme.
Cansu gelen adam seyircilerimi düşürdüm ben. 5 kuyluk ne düşürdüm herhalde. Azıcık bilim ağrıdı. Cansu'dan bir hap istedim unuttu. Bir de hap getireydim Cansu. İyice alkol oldum vallahi ben herhalde. Hap yutmayınca çalışamayayım. Biberlerimizi topladık, kıydık yine kızarmış seyircilerim. Mecbur düşüreceğim bunu, böyle kalmayacak. İki gün torbanın içinde döndürelim şeyin içine. Üstünü örtelim diyorum, kızarsın diyorum, bir daha kıyalım diyorum kar yağmur yağmadan. Kıyamayayım çok. Çok biber var, çok. Allah'ım ağız tadına yedirsin, kurban olduğum Allah'ım. Olan biberi vermiş Mevlam. Kızarmamış şuraya bak. Kızaranları alayım, kızarmayanları koyayım. 2-3 gün sonra bir daha düşürürük. Namazımı kılmadım vallahi. Kılacağım da. Cansu gelene dönecek düşürüm diye şöyle. Bak hadi geçiriyorum koya. Hiç kızarır mı diye yani. Bundan 6 kuyluk biber olacak maşallah.
Yine de kılsaydım.
Kılacağım kalan.
Ah.
Var mı? Ama kim doğrulacak? Dirişti vallahi.
Elma kurusu yiyorum arkadaşlar. Annem orada doğrayıp serdi bir iyi olmuş. Elma beğenmezdik. Şeysi iyi.
Oraya koy da. Sonra içim sağ ol.
Dünyalar kadar biber var arkadaşlar maşallah.
Çok biber var, çok.
Vallahi çok.
Size satacağım yon biberini.
<laughs>
Soracağım demirci köylülerden satacağım. Kaç kilo veriyorlar, kaça veriyorlarsa. Demirci köylüler çok satıyorlar.
İzleyicilerimiz yazmışmış bir ara bana gönderin Cansu diye de bir iki kişi.
Gönderme yok, böyle gönderemezdik. Gönderdik mi?
Gönderme işini unutun arkadaşlar.
He, geleceğiniz alacağınız kim gelirse. Öyle hinci gidecek gitmeyecek ben sıdalanacağım.
Bir de bizim buranın kargosu ilçeye gitmen gerekiyor, Aksaray'a gitmen gerekiyor.
He.
Bizim bura PTT, o da zaten bir hafta bekletiyor kargoyu burada. Kurtlanır vallahi.
Kutlanmasa bile geri geliyor. Bak elmas demir sarıyor geri geliyor.
He ama
Sıdalanıyor ondan sonra da.
kıvır kıvır.
Hazır geleceğiniz alacağınız gideceğiniz. Kurudum koyun.
Allah nasip ederse zararsız ziyansız kurutturursa Cenab-ı Mevlam.
İnşallah. Öyleleri alıyor mu? Şöyle şey var ya mesela bir kopan şöyle.
Onu pek değil, şunu al, şu dursun.
Ama torbaya koyuyor ya. Yeşermez, kızarmaz.
Biri şey, onun gibi olmuyor yani.
Ha.
Şöyle olursa kızarıyor da. Öyle pek mi olurlar kızarmıyor.
O zaman onda zaten 2-3 güne bir daha dolanır herhalde.
2-3 güne bir daha dolanır. Bunu bitirip dinlenir bir daha geçirir. Benim yolumu yaptım.
He. Bunu çevirdim.
Zaten yoruldum. Burayı hep düşürdüm.
Ha çıkardı ben toplayıveririm.
Sen çık, ben de öyle çıkayım oraya.
Dur. Ve alın temelli çıkıp.
Kalkmadı kalçamın biri.
Ama
Ömer'e şine koydum, bak sen oturmadı oraya.
nere?
Şuraya koydum oturtturamadım. Sandalyeye koydum oturtturamadım.
Ben de şeye biniyordum.
Uykusu gelmişmiş.
Rabia ablanın motoruna ayağım, sağ ayağım kalmadı. Bir tek gezdim aman benim ayaklarım kalkmıyor dedim. Ona da gülüştüler. Vallahi şeye vuruverdim kasanın şeysine, dımığına.
Çek.
Dur. Geliyor yine bir kova biber maşallah.
Ondan altı oldu. Altı kuvak şey düşürdük. Biber düşürdük. Çok güzel biberlerimiz var seyircilerim çok.
Biberin kendi de güzel, tohumu da çok.
Ne?
Böyle kötü kötü biberlerden değil.
Değil.
O da döndü oraya.
Ben senin telefonuna düşürürüm. Şuraya gireceğim.
Sen.
<clears throat> Sen.
He, sen hadi namazını kıl gel.
Bu yana ben namazımı bakalım gel.
Hadi vaktini geçirme.
Burada kılayım.
Abdestin var mıydı?
Yok olacak.
Buraları toplamadın herhalde.
Orada var mı da?
He.
Şuraya gireceğim. Şu arada.
Böyle.
İşte varsa var.
Ama orada pek kırmızı. Bunlar herhalde gözünden kaçmış.
Kalkmaz kalacak.
Arkadaşlar Hasan'la da telefondan konuştuk. Bugün orada kalacaklarmış Tuğba Bölükbaşı ablamın orada. Vallahi. Tuğba ablam da hepimizin şeyi, refakatçisi.
Oraya mı gidiyormuş? Orada mı kalacaklarmış?
He orada kalacaklarmış. Allah razı olsun. Vallahi aynı şey Hızır gibi yetişiyor herkeslere.
Evet.
Allah'ım ne muradı varsa versin onu da.
Şuraya gireceksin. İkisinin arasına gir.
He gireceğim dur. Kameramı da çevirim şöyle. Sizlere sadece yeşillik görünüyor da orta kısmını açmayınca da görünmüyor.
Kollemiş, kollemiş.
He he. Ama şey
Yarının hele yara yara. Girerken öyle gir, kuyruğunu koyun da sana gelin.
he.
Şey, aralar açık değil ya, kırılıyor çıtır çıtır.
Pek dar aralar ya da dar değilse de biberler çok büyüdü maşallah.
Dar değil, dar değil. Büyüdükçe dağılmış. Ya aralar istediğin gibi girebilirsin, bir gelirsin.
Şundan en pek yok yeşil. Ay kırmızı. Ha toplamışsın onu ben. Ömer gibi ha diyorum boyuna. Maşallah bir tane dalda hiç yoksa 40 tane var. Sadece bir şeyde. Stilde. Vallahi. Aynı şey diyorlar A101 harca, harca bitmez diye. Bu biberler topla topla bitmez. Maşallah dolu. Bir tane şey gördük arkadaşlar, video. Bilmiyorum sizlerin oralarda öyle mi olur ya da onlar bir farklı bir şey mi uyguluyor. Biberler tamamen kızarmış. Böyle yeşil biber asla göremezsiniz. Ama yapraklarını da göremezsiniz. Sadece şu dalları var. Çırılçıplak gibi böyle. Değişik, bilmiyorum ama nasıl kızarmış? Acaba önceden mi alıyorlar yoksa hani hormon mu yapıyorlar? Günahları boyunlarına diyeyim. Buralarında ürünü değil. Yurt dışı malı gibi aynı. Ama değişik geldi yani. Hiç mi şey olmaz? Budaklarda yaprak. Hep toplamışlar yapraklarını. Cinsi öyle desen ama hep koparılmış. Koparılan yerler de belli. Yani öyle cinsi diye bir şey yok bence. Benim düşünceme göre. Heh. Bunları biz yeni yaparken o zaman öneriler de verildi bize. Bu yapraklarını koparın, şey biberin dölü daha fazla olur diye. Hani bin şükür olsun, yeter bence bu kadarı. Zaten gereğinden fazla bile var. Çok şükür, bin şükür olsun. Ama bilmiyorum. Onlar da mı öyle yaptı acaba? Düşündürüyor yani insanı. Şöyle biberlerimizi toplayalım canlar. Yükseli alma saatime 40 dakika gibi bir süre var. Ben buradan yola çıkacağım. Arkadaşım beni elektrikli motoruyla alacak. Beraber gideceğiz. Onda sınıfta, aynı sınıfta şey var, çocuğu var. Geçen sene ana sınıfında da beraberdik. Bu yılda da birinci sınıfta beraberiz. Onun çocuğuyla benim çocuğumun karakteri çok benziyor. İkisi de ağlayaraktan başladılar okula. Ana sınıflarda ağlayarak geçti. Bu ilkokullarda ağlayaraktan geçiyor. Rahime giderken elektrikli motorla götürecek ben. Sen yola çıkalım ben seni dedi. Annesinin
Bize motor almasın böyle israf olalım diye. Masada
annesinin motoru var ya, şey ben yürüyemiyorum dedim de. O da böyle böyle ben gelirken alım seni de götürürüm dedi. Tamam dedim. Giderken de Fatma ablagilden gittim işte. He. Onda kız kardeşine var ya, annesi motor veriyor ona.
Kalmadı da.
Anne sana zahmet telefonumu da bassan da bir dursa. Aynı şeyden izle izle onlar da bıktılar. Kaldır biberi bitir biber.
Esra.
Vallahi. Evet canlarım, şöyle köyümüzü üç renk olmuş, üç şekle girmiş, sizlere bir video çekeyim dedim. Şu tepelerin üzerine böyle bir karanlık çökmüş. Onun orta kısmında güneş. Gün batımı güneşi. Bu arada merdivenlerden hızlı çıktım arkadaşlar, yoruldum. <laughs> Nefes nefese kaldım. Diğer biz tarafında da tamamen gölge inmiş. Gördüğünüz gibi 3 bölüme bölünmüş vallahi. Şurada tepeyi de görüyorsunuz. Camilerimizi görüyorsunuz. Işıl ışıl. Aydınlık, parıl parıl duruyor. Bu şekilde. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Yine ben terastayım bu arada. İneklerimi sağdım. Buzağlarımı doyurdum. Ondan sonra köpüşümüzü doyurdum. Kuşlarımızı kapattım. Evde de bulaşıklarımızı yıkadım. Yemeğimizi hazırladım. Yemek yemiştik. Ahıra doğru gelmiştim. Bu tarafın işini de hallettim. Öyle biraz sonra aşağı doğru gideceğim. Böyle bir hem video atmak amaçlı hem de biraz böyle sakinliğe çıktım arkadaşlar yukarıya. Çocuklarımın karınları tok. İkisi de dışarıda oyun oynuyorlar. Öyle. Gördüğünüz gibi görüntü muazzam. Rabbime kurban oldum Allah'ımın güzellikleri. O zaman canlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yine başka videolarımızda görüşmek nasip kısmet olur.